Ve nasıl bir şey ki Aleyhisselatü Vesselam'ın şu sözlerine dikkat çekmek istiyorum. Bu sözler gerçekten kalbi kırık, mahzun olmuş, aradığını bulamamış, çaresiz kalmış bir insanın sözleri kardeşler. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'a iltica ederek şu sözleri söylüyor. Allah'ım gücümün zayıflığını, insanlara karşı takatimin ve gücümün azlığını sana arz ediyorum. Ey merhametlilerin merhametlisi, sen zayıfların Rabbisin, sen benim Rabbimsin diyor. Sonra diyor ki Aleyhisselatü Vesselam, sen beni kimin eline bırakıyorsun? Bana kötü muamele yapan yabancıya mı? Yoksa beni eline bıraktığın düşmana mı? Bu senin bana karşı bir öfkenden ileri gelmiyorsa ben buna aldırış etmem. Fakat senden gelecek bir himaye ve koruyuş her zaman çok daha hoştur diyor. Devamında senin öfkene uğramaktan karanlıkları aydınlatan dünya ve ahiret işlerini ıslah eden yüzünün nuruna sığınıyorum. Her şey senin hoşnutluğun içindir. Güç ve kuvvet ancak sendendir diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Yani şunu söylüyor kardeşler. Şayet bu taş yağmuru senin gazabından kaynaklı ise o zaman ben üzülürüm demek istiyor. Ama sen beni terbiye etmek için yapıyorsan, eğer sen bunu isteyerek yapıyorsan ben buna razıyım diyor. Yani aslında Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın gazabından korkuyor. Acaba ben bir şey mi yaptım? Acaba ben yanlış bir şey mi yaptım? Beni kimin eline bırakıyorsun ya Rabbim diyerek. Şöyle düşünün kardeşler, her birimiz şu duruma düşebiliriz. Haklısınız, haklısınız. Sözünüz doğru ama insanlar sizi yalanlıyor. Haklısınız ama insanlar sizi kötülüyor. Haklısınız ama insanlar size zarar veriyor, taşlıyor, sizi öldürmeye çalışıyor. Her birimizin durumu bu şekildedir. Veya bizden biri kalbi kırık olan bir insan haklı olmasına rağmen aradığını bulamadıysa aynı böyle Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın düştüğü durum gibi düşer. Ama dikkat çekici nokta şurasıdır kardeşler. Dünyada gelecek her bela, her musibete insan sabreder. Yeter ki bu Allah'ın gazabı olmasın. Yeter ki bu Allah'ın öfkesinden kaynaklanmasın. Eğer Allah Azze ve Celle'nin öfkesinden kaynaklanıyorsa asıl o zaman hepimizin işi bitmiştir. Ama Allah Azze ve Celle bizi temizlemek için bunu yapıyorsa biz diyeceğiz ki ya Rabbim sendendir. Hayır da sendendir, şer de sendendir diyor.